Selam arkadaşlar, biz geldik. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ilk başta mangoya, sonra da aşağı garajına, yani tavuklarımızın yanına gideceğiz. Biliyorsunuz ki bir kilo öldü arkadaşlar, Allah rahmet eylesin. Yeni horoz geldi. O horozu sizlere göstereceğim. Ve meraklıyla benekliyi de vereceğiz arkadaşlar. Pazar günü almaya geliyorlar. Ama kar yağdığıyla o yeni gelen horoz duracak. İlk başta bir mangoyu alalım ya, değil mi? Arkadaşlar bilek kalmış burada. Mangoyu şimdilik öylesine bir çıkartalım, hem sizi görsün. Şimdi direkt zaten bileğimdeki şey gitti bakın. Şimdi direkt dikkatini çeken şey oluyor yani. Aa, canımın içi, canımın içi, canımın içi, canımın içi, canımın içi. Aa. Mango benim saçlarımı çok seviyor arkadaşlar. Bakın şimdi. Yap. <laughs> Yavrum tamam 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 tamam. Kal sen böyle, sen böyle kal. Sen benim böyle saçlarımın arasında böyle kal. Çok seviyor arkadaşlar. Siz de mangoyu öpmek istiyorsanız böyle koyayım. Öpün. Mango. Mango dur. Mango bırak. Mango bırak. Kamerayı bırak. Heh, aferin. Böyle öpün. Hadi. <laughs> Evet arkadaşlar, böyle bir mangoyu da göstermek istedim şimdi. Ama bugün başlıyor tavuklarımız. İlk mango, sonra tavuklar. Başlığımız bu. Şimdi mangoyu yerine koyuyorum. Hadi mango gir. Ben seni yine alacağım. Alacağım. Alacağım yine. İn aşağı. İn aşağı. Gel. <laughs> İnmiyor. Çıkmıyor. Heh, tamam. Sanırım babam geliyor. Evet, saçlarım da şöyle kalsın. Saçlarım güzel mi? Bakıyorum kameraya. Babam geldi. Babamı karşılayacağım. Kapı kilitli. Baba bugün tavuklarımızın yanına gidelim.
Ne zaman?
Bugün.
Akşama falan.
Evet arkadaşlar, tavuklarımızın yanına akşam gideceğiz. Yani akşam görüşürüz. Arkadaşlar madem ki öyle, hemen Mango'nun yakışıklı fotoğraflarını buraya koyuyorum. İki tanecik de olsa.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Mango'nun iki tane yakışıklı fotoğrafı var. Mango saçımı mahvettin. Siz hangisini daha çok beğendiyseniz lütfen yorumlara yazın. Mango şu an saçımın üstünde durduğu için biraz rahatsız oluyorum. <laughs> Buradan arkadaşlarına bakıyor Mango. Mango bak. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şimdi hadi akşam olsun ya. Akşam olsun. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Şimdi sizlere horozumuzu göstereceğim. İbikli'ye gittikten sonra gelen horoz. Hey, bakar mısınız şuna rengine? İsmini Duman koydum. Kar yağdığıyla. Şimdilik yanımızda olan horoz ve meraklı ve benekli de var. Meraklı ve benekli oradalar.
Onlar yarın gidiyor.
Grupluktan çıktılar şu an.
Onlar yarın gidiyorlar inşallah.
Evet, onlar yarın gidiyorlar inşallah.
Satıldı.
Aynen, satıldı.
Buradan da 8 civciv gidecek.
Benim Evet, bakın. Yeni çıkanlar da var. Burada. Ama bugün göstermek istediğim bu horozdu. Yani dumandı. Evet arkadaşlar, zaten söylemiştim ben göstereceğim. Bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.